Önce şu vidayı sökmemiz gerekli. Şuralarına bakıp önce kırık olup olmamalarına bakılması önemli burada. Sonra aldığımızda kızağımızı kontrol ediyoruz buralar sağlam mı diye. Şöyle yaptığımızda şu kızak yayımızı buraya takıyoruz. Şu şekilde yanda. Şu şekilde biraz gittiğimizde zaten çıkmayacak oradan. Şöyle itip şu aradan da zaten deliği göreceğiz. Gördüğümüz zaman ufak daha demin çıkarttığımız vidayı takıyoruz. Sonra ara dişimizi oturtturuyoruz. Vidaları sıktıktan sonra hafif gevşek bırakıyoruz. Şöyle bakıp dişi ayarlıyoruz. Şunun öne çıkmaması önemli. Şu şekilde ayarladık.